Teşekkür ederim. Ben dakikamı tuttum sizi de yormamak için. Şimdi öncelikle ben bu kadar tarihçi ve sosyoloğun arasında şu an diyeceklerimden sağ çıkabilir miyim bilmiyorum. Çünkü konumlandığım yer teorik duruş biraz aykırı gelebilir. Biraz çünkü polemik bir yer kültürel çalışmalar haklı olarak. Şimdi şöyle, her şeyden önce bu konuşmanın, kendi konuşma başlığımın ve panelin arasında bir uyumsuzluk var gibi. Açıkçası bir paradoks, çünkü tarih ve sosyoloji arasındaki ilişkiyi gündeme getirmişken kültürel çalışmalarda neyin nesi diye haklı olarak bana sorulabilir ve epey de meşru bir soru bu. Ama ben bu soruyu konuşmanın sonunda dönmek istiyorum. Her şeyden önce şöyle bir şey yapacağım. Bir anekdot anlatacağım. Bizim İngiltere'de kültürel çalışmaların kurumsallaşmasında 3 isim varsa biri Hogarth. İşte 1956'da okuryazarlığın kullanımları metnini yazdığı zaman bu metin Amerika'ya ulaşıyor ve orada işte editör bir Goodwin diye biri editörel bir mesaj yayınlıyor ve Hogarth hakkında şöyle bir cümleden bahsediyor kitabın ön sözünde. Bu kitabın yazarı kişisel anılar, toplumsal tarih ve kültürel eleştiriyi birbirine katmaktan hiç de utanmışa benzemiyor. Hogarth tehlikeli derecede disiplinsizdir diyor. Şimdi ben de bu hikayeyi anlatırken aslında kendi konumlandığım yer olan bir bağlamda ele almak istedim. Çünkü bu araştırma, yani bu yapacağım sunum aslında biraz da otobiyografik bir araştırma nesnesi olacak kendi açımdan. Kendim bir araştırma nesnesi olarak inşa etmeye çalışacağım bu konuşmayı yaparken. Çünkü benim de çizdiğim yol, Fikri Hoca'nın da aslında bahsettiği yer, hani hem tarih hem sosyolojide bu kadar diyalog halinde olması benim de bir noktada güzergahım oluyor. Çünkü ben de lisansım tarih, yüksek lisansta bir tarih meselem var. Sonrasında ilişki kestim. Çünkü bu tam da Hogarth'ın yapmaya çalıştığı şey, yani o tehlikeli derecede disiplinsiz oluş beni sardı yani. Ve dolayısıyla beni cezbetti ve ilişki kesip kültürel çalışmalar için emek verdim bir süre. Dolayısıyla bu konuşma biraz disiplinsizliğin savunusu gibi gelebilir. Aslında biraz paradoks taşıyor ama sonrasında bir yere bağlamaya çalışacağım. Dolayısıyla polemik için şimdiden özür dilerim. Umarım sağ çıkabilirim. Şimdi kültürel çalışmalar 1964 İngiltere'de kurulduğu zaman aslında kendisini anti disiplin olarak sunuyor. Kurucuları Hogarth, Williams ve işte Hoyle yöneticilerinden. İşte ben aslında Thompson'la ilgilenmeye başlamıştım. İlk tabii yani bir kanon metindir bizim tarihçilikte. Burada da zaten Nurullah Hoca da biraz bahsetti. 60'lı yıllardaki o paradigmatik dönüşüm bir noktada Thompson ve İngiltere'deki o komünist tarihçiler grubundan biraz da ortaya çıkıyor. Dolayısıyla benim Thompson'la ilgilendiğim dönemde Thompson'ın bir 1964'te bu okulun kurumsallaşmasındaki katkısını öğrenmiş oldum farkında olmadan ve dolayısıyla bu okula girdim. Biraz soruşturdum ve Thompson'ı bir okul kurucu olarak okuduğumuz zaman bize tarihsel sosyoloji ilişkisi hakkında kültürel çalışmalar ne verebilir diye bir sorunun peşine gittim.
Dolayısıyla burada kültürel çalışmalardan bahsederken özellikle işte Hall'ün yöneticiliğinde ve Thompson'ın işte İngiliz işçi sınıfının oluşumundaki önerdiği metotla birlikte aslında biz bir kültürel çalışmalarda köken atfedemiyoruz. Yani çünkü disiplinler kendi metodolojisini kurarken kökene atfederek meşruluğunu ya da kendi yöntemi onun meşruluğudur. Dolayısıyla burada biz bir disiplinden bahsedemediğimiz ölçüde o zaman kültürel çalışmaların meşruluk alanı ne olacak diye bir soru gelir akla. Ve ben de bu meşruluğun aslında tam da disiplinler yöntemin dışında oluşuna bağladım ya da öyle okumaya çalıştım. Dolayısıyla benim bu soru başka bir yerlere gitti. Çünkü kültürel çalışmalar her şeyden önce disipliner yöntemi reddediyor ve Hall buna teorik gürültü diyor mesela teorik miras makalesinde. Biz diyor yaptığımız şey teorik gürültüydü diyor. Yani birçok teoriyle çalışıyorlar. İşte Gramsci'den kültürel hegemonyayı alıyorlar. Althusser'le zaten E.P. Thompson tartışmasını hatırlarsınız. Epey yapısalcı ve kültürel Marksist tartışmalar var. Yani İngiltere, Fransa, Amerika üçgeninde ya da Avrupa diyelim, kıta Avrupası üçgeninde İngiliz kültürel çalışmaları kendi meşruluk alanını tam da disiplinlerin yani tarih ve sosyolojinin yaptığının tersi yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla Hall o az önce söylediğim cümleye ilişkin şöyle diyor. Bu gürültüye ayrıca muazzam bir kötü hissiyat, münakaşa, değişken kaygılar ve öfkeli suskunluklar eşlik etmiştir. Dolayısıyla bu bize çok büyük bir anahtar verecek. Bunu yine sonda bağlayacağım. Ben kültürel çalışmaları biraz da politik müdahale olarak gördüm, okumaya çalıştım. Çünkü 60'lı yıllarda özellikle İngiltere'de büyük harfli tarih meselesi var, büyük harfli kültür meselesi var ve buna bir meydan okumayla bu ortaya çıkmış bir politik hareket, politik bir okul. Bu meydan okumanın kendi meşruluk alanı ironik biçimde dediğim gibi yöntemsizliğinden, tırnak içinde, tek yöntemsizliğinden kaynaklanıyor. Yöntemsizlik diyorum çünkü tek düze bir yöntemi, disipliner yöntemi kapı dışı ediyorlar ve yaptıkları şey aslında kuramsal çerçevelerin teorik pozisyonlarının altına oymak bir noktada. Hem temellük edip hem de yani Hegel'in dediği içererek aşarma meselesi, aşma meselesi. Ve hala yöntem meselesi mesela kültürel çalışmaların şu an bile tartıştığı konudur. Bizim meşruluk alanımız ne? Elde ne var? Gibi bir çıktı ararlar. Dolayısıyla işte Nurullah Hoca'nın bahsettiği de bu 60'lı yıllardaki dönüşümler, disiplinler arasındaki etkileşimler kültürel çalışmaların bir nevi var eden koşullar haline geliyor. Mesela işte Hogarth'ın okuryazarlığın kullanımları, Williams'ın kültür ve toplumu, Thompson'ın İngiliz işçi sınıfının oluşumu bu merkezin temel metinleri haline geliyor. Ve benim ilgilendiğim yer elbette üçü ama burada tarihçiler ve sosyologlar olduğu için bir noktada benim de biraz kökenim tarihçilikten geldiği için E.P. Thompson merkezi bir okuma yaptım. Dolayısıyla ben E.P. Thompson'ı ele alırken mesela onu bir tarihsel sosyolog olarak okumak makbuldür, tarihçi olarak okumak makbuldür ya da bir kısmı sosyolojiye bile çekebilir. Ama ben onu tasnifsiz kategori olarak ele almayı tercih ediyorum. Tam da kültürel çalışmaların o kategorik ayrımlara karşı çıktığı yerden. Dolayısıyla Asıl soru şu, mesela az önce bahsettiğim isimler, biri edebiyat eleştirmeni, biri Hogarth bir noktada sosyolojiye giriyor çıkıyor ve E.P. Thompson'ın geldiği yerde tarihçilik. Peki bu üç ismi 60'lı yıllarda birleştiren ve 64'te bir okul kurmasını sağlayan asıl ortam, şartlar, bağlam neydi? Yani bir tarihçiliğin yöntemi mi yetmedi ya da bir edebiyat mı yetmedi, sosyoloji mi yetmedi mesela? Bu üç metne baktığımız zaman, birebir incelediğimiz zaman biz muazzam yarıklar ve o sosyoloji ve tarihe saldırılar ve onlar arasında kendine yol bulan yeni bir alternatif yol görüyoruz. Dolayısıyla kültürel çalışmaların buradaki yaptığı bağlam aslında her şeyden önce şu: bir bilgi nesnesi var ve biz bilgi nesnemizin dışında bağımsız değiliz. Dolayısıyla bir noktada işte bu tabii o çok ayrı bir konu. Bu postmodern tarih anlatıları falan, hani şüphelilik, hakikatin yokluğu, gerçeklik falan, bu ayrı bir konu. Ama kültürel çalışmanın her şeyden önce kendi önerdiği pratik, hani yöntem değil pratik şu: Marksist geleneği temellük ederek Marksist gelenekle hesaplaşmak, işte Althusser'in önerdiği yapısalcılık fail yapı ilişkisini kırmak ve bir noktada gündelik hayatı, gündelik hayattaki o failleri, tırnak içinde sıradan failleri, azınlıkları, işte o hani suskunluk bize eşlik ediyor dediği Hall'ün suskun olanları, mağdurları bir noktada tarihe tırnak içinde taşıyarak bize bir yeni yöntem sundu. Bu tek tek disiplinler arasında işte bir tarihçilik paradigması değişti diyebiliriz biz Thompson'dan bahsederken, ama bunu kültürel çalışmalar bünyesi altında ya da arkalarını o kurumsal desteği alarak yapmış olmaları bence kültürel çalışmaların burada epey önemli bir işlev gördüğünü söylüyor. Ve benim iddiam da o. Dolayısıyla bu dönemde işte kültürel çalışmaların devraldığı, o temellük ettiği şeyler gösterge bilim, ideoloji çalışmaları, objektivizm, subjektivizm tartışması, ikiliği ve bunu aşma, metinlere müthiş önem verme, metinleri bağlama göre okuma, Abdülhamit Hoca'nın dediği gibi o yani metni bağlama kurma ve dolayısıyla bu metinlerin bağlamsal ve söylemsel analizlerini ortaya çıkarma tüm disiplinlere elbette bir saldırıydı. Hatta bir anekdot anlatılır. 60'lı yıllarda kültürel çalışmalar kendini kurumsallaştırdığı anda sosyoloji bölümleri müthiş bir şekilde saldırıya geçmiş. Yani siz ne yapmaya çalışıyorsunuz diye. Hatta Holle'de sormuşlar. Hani siz sosyologları taklit ediyorsunuz. Holl'ün cevabı da şu: hayır, biz sosyolojiyi taklit etmiyoruz. Sizin nasıl yapmaya, sizin yapamadığınızı yapmaya çalışıyoruz diyor. Dolayısıyla 60'lı yıllarda, 70'li yıllarda müthiş bir disiplinler arasılık tartışması var. Kültürel çalışmalar bize bugün de işte panelin konusu olan tarih ve sosyoloji ilişkisine girebilmenin farklı bir anahtarını veriyor benim açımdan. Yani bir de tarih ve sosyoloji ilişkisini kültürel çalışmalar bağlamında okuyabilir miyiz aslında benim bugün gündeme taşımak istediğim şey. Dolayısıyla kültürel çalışmalar daha çok o dönemde lisans üstüne odaklandı. Çünkü lisans kurmak, bugün Türkiye'de de lisansı sanıyorum yok. Bir yer denedi ama olmadı. Epey yani güç odaklı bir yapı. Yani disiplinlerin kendi meşruluk alanlarının altına oyan bir programa lisans vermek elbette mümkün değil o dönemin dünyasında ve hala. Lisansüstü çalışmalara odaklandı. Daha çok araştırmalar yürüttüler. Bizim bugünkü üniversitedeki o yapılaşma gibi değil, yani danışman öğrenci ilişkisinden ziyade yayın yapmayı teşvik ettiler ve o yayınlar aracılığıyla disiplinlere saldırıyı, yani o disiplinler saldırıyı gerçekleştirdiler ve alana öyle girdiler. Çok sert bir şekilde, o teorik gürültü şeklinde girdiler. Mesela Williams kültürü işte sıradan ilan etti. Ortodoks Marksistler epey çok sert bir şekilde karşılık verdi. Çünkü Ortodoks Marksistlerde ekonomi politik vardır. Yani ekonomi politik geneldir. Bu ekonomi belirlenimcilik dediğimiz şey. Ama kültürel çalışmalarla birlikte ve bahsettiğim isimlerin uzlaşı halinde olduğu şey kültür politiği öne çıkarmaktı. Yani kültür politik bir yaklaşımla birlikte bütün disiplinlerin altı bir şekilde oyulmaya başlandı yavaş yavaş. Tabii medyanın ideolojik işlevini incelemek aynı zamanda çoğulcu yöntemleri de bize beraberinde getirdi. Mesela bir soruda ileride belki birlikte düşünebileceğimiz bir soru olabilir. Ben henüz cevabını bulamadım. O da şu: neden kültürel çalışmalar Türkiye'de iletişim bilimleri altında kurumsallaştı? Neden Fen Edebiyat Fakülteleri buna sahip çıkmadı diye bir soru sorulabilir. Henüz cevabım yok. Benim haddime de belki düşmeyebilir çünkü yapısal problemler var. Dolayısıyla kitle kültürü, popüler kültür, egemen kültür gibi paradigmalar bir şekilde altı oyulmaya devam etti. Mesela Thompson'ın İngiliz işçi sınıfının oluşumunda herkesin bildiği gibi deneyime çok büyük önem atfetmesi bize gündelik hayata dair, o gündelik hayattaki sıradan insanın hayatına dair bir izlek sundu. Ve dolayısıyla oradaki deneyim kavramı yeni bir tarihçilik metodu sundu. Ama bu Thompson'ın deneyimi gündeme getirmesi elbette ki kendi meslektaşlarıyla da alakalıydı. Yani biz bir isimden bahsederken aslında entelektüel nesil olarak okumak gerekiyor o dönemi. İşte Britanya Komünist Tarihçiler Grubu, Hall'ün kendi öncülüğündeki medya çalışmaları ekibi. Yani bizim belki Fransa'daki Bourdieu'nun yapmaya çalıştığı şey. Yani Bourdieu dediğimiz zaman tek bir belki kitap çıkıyor. Arkada belki 50 kişi var, 100 kişi var. Dolayısıyla bizim kültürel çalışmalar dediğimiz şey de tek tek isimler olarak alınabilir ama arkada devasa bir ekip anlıyoruz. Dolayısıyla bu noktada Thompson'ın işte tarihsel sosyolojiyle anılması mantıklı. Ama ben Thompson'ı dediğim gibi bir okul kurucu olarak okuyorum ve Thompson'ı belki tırnak için ona yakışır bir şekilde belki buradan iddiamdan vurulabilirim ileride. Ama onu hem ne sosyolojiye ne tarihe yakınlaştırıyorum. Doğrudan kültürel çalışmalar, yani o kültür politik bir tutumla, bir tavırla yaklaştığını düşünüyorum. Ve Thompson'dan sonra ve diğer isimlerden sonra artık biz şunu gördük. İşte Hindistan'da Chakrabarti'nin çalışmaları bir esin kaynağı olmuştur mesela. Orada maduniyet çalışmaları ortaya çıktı. Feminist çalışmalar keza biraz kültürel çalışmalara mesafeyle ama bir noktada da ileride 80'li 90'lı yıllarda uzlaşarak yeni yeni alt alanlar çıkardı. Bu kültürel çalışmaların bir başarısı olarak görüyorum bunu.
Bizim bahsettiğimiz işte tarih sosyoloji ilişkisinde daha çok iki alanın, iki disiplinin yöntemsel karşılıkları meselesi var. Ama yöntemsel meseleler bize yeni alt alanları açmıyorsa, kısmen açıyordur ama işte feminizm çalışmaları, mağduriyet çalışmaları gibi alanları açmıyorsa bizim disipliner yöntemlerden çıkıp bence alanlar bazında, yani işte alan çalışmaları bazında daha eklektik bir şey düşünmemiz gerekiyor. İşte o başlığımı kurgularken de onu düşündüm. Çünkü İngiliz kültürel çalışmaları epey gelenekten besleniyor. Marksist gelenek var ama o geleneği bir şekilde temellük edip onu içerip ve aşıp bir eklektik alana dönüyorlar. Dolayısıyla zaten asıl tanımlanma meselesi de buradan problem çıkıyor. Yani biz bu kadar geniş bir alanı nasıl tanımlayacağız ve tanımlasak bile neye ulaşacağız? Yani onun bir çıktısını ele alabilir miyiz? Ya da bana sorulursa sen kültürel çalışmalar yapıyorum iddiasını taşıyorsan nasıl yapıyorsun dendiği zaman bu çok kolay verilebilecek bir cevap yok. Çünkü disipliner mantıkla düşündüğümüz ölçüde biz alanı tanımlayamayacağız. Dolayısıyla kültürel çalışmalar bize bu noktada bir sosyal bilimlere farklı kapıdan girebilmenin manifestosunu sunuyor. Mesela her şeyden önce yaptıklarından biri de şu, işte kültürel dönemeç bütün disiplinler o cultural turn denilen meseleden etkilenmiştir bir noktada. Yani etkilenmeyen alan yoktur. Tarih de etkilendi. İşte bir noktada Hayden White çıktı. Başka bir şey yazdı, meta tarih. Başkaları başka bir şey yazdı derken epey karıştı ortalık. Toz duman. Ama bize kültürel çalışmalar şunu en azından yöntem bilimsel olarak farklı yöntemleri çağırarak şunu sundu. Kültür odaklı düşünebilmenin ve kültür odaklı tarih yazımı geliştirebilmenin bir pratiği ve işte sözlü tarih, bellek tarih ilişkisindeki o alternatif tarih, aşağıdan tarih dediğimiz yapı, direnişler, işte az önce andığım mağduriyet belki direnişle alakalı bunları sundu. Söylem ve anlatı araştırmalarında bize temsil biçimi verdi. Artık iktidarın dışında kalan tırnak içinde ötekileri temsil edebilmenin bir anahtarını sundu. Ve temsil problemi üzerine giderek de bize bir ideoloji, iktidar güç ilişkilerini sundu. Tabii şu denilebilir, Foucault da bunu yaptı. Evet, Foucault da bunu yaptı. Ama bir alan çalışması halinde bunu bir hem yöntemin dışına kalarak hem de o yöntemleri temellük edip farklı bir alan önermesi bir okul kurucu vasfıyla bence kültürel çalışmaların epey başardığı bir misyon. Sonuç olarak Türkiye'de, 3 dakikam var. Sonuç olarak Türkiye'de kültürel çalışmalar dediğimiz zaman o başta sorduğum soru, yani neden iletişim çalışmalarında geçerli ve ya da iletişim çalışmalarını biz kültürel çalışmalardan nasıl ayırabiliriz sorusu da çok makbul bir soru. İkisi de aynı, işte medyaya bakıyorlar. Bir noktada iletişim çalışmalarındaki o söylem analizini kuruyorlar. Ama kültürel çalışmaların Türkiye'de Bana kalmaz tabii bu da şimdi hani benim diyeceğim bir iddia gibi olacak ya da işte hani bu yaşta böyle iddialar hani olgun mu diye sorulabilir. Fen Edebiyat Fakültelerinin içinde kurulsaydı, bir noktada oradan devam etseydi, bence bugün konuştuğumuz tarih ve sosyoloji ilişkisini biz daha polemikten uzak, daha artık birbirleriyle işbirliği içinde düşünebilir miyiz sorusuyla benim aslında biraz kafam uğraşıyor. Tabii bu belki yapılabilir. Şu an Türkiye'de 10-12 tane üniversitede lisansüstü programı var. Yıldız Teknik'te bir doktora programı var. Lisans yok. Çünkü lisansta YÖK'ün bir karşılığı yok. Yani denklik alabilecek bir yer yok. İleride doçentlik atama kriterlerinde kültürel çalışmaların meşruluğu yok. Dolayısıyla benim bundan sonra çizeceğim güzergah muhtemelen ya iletişimden devam etmek olacak doktorada ya da sosyolojiden devam etmek olacak. Oyunu kurallarına göre oynamam gerekecek. Ama bu oyunun kuralları değişebilir bir noktada. İngiltere'de mesela sosyoloji ve kültürel çalışmalar diye bir disiplin kuruluyor, lisans. Tabii bu kültürel çalışmaların zaferi olarak algılanıyor. Çünkü sosyoloji artık karşı saldırıya geçemiyor. Yani bütün argümanları elinden alınmış. Kültürel çalışmalar çok iyi bir şekilde kendi alanını, mevzi savunuyor. Ve bugün Türkiye'de bence benim öğrenci olarak en azından diğer öğrenci arkadaşlarımda yakında bir problem, disiplin muhafızları, alan muhafızları hemen o disiplinden çıkmaya çalıştığımız zaman bizi ayaklarımızın altına çekebilecek bir konumda olduğunu düşünüyorum. Bunu da yaşadım kendi geldiğim pozisyondan. Sen şimdi çalıştığın konu gereği, yani ampirik malzemeyle çalışmıyorsun, teori kuram çalışıyorsun ama yapmaya çalıştığın şey sanki sosyolojiye daha mı yakın sorusu bugün hala gündeme geliyorsa, Türkiye'de tarih ve sosyoloji ilişkisini konuşmak daha ciddi bir durum. Bunu hala gündeme getirmek, işte DÜSAM'ın yaptığı gibi daha çok gündeme getirmek gerekiyor. Daha fazla yerde konuşmak gerekiyor. Ve bu soruların meşruluğu artık kalmadığını düşündüğümüz yerde bile bize bu sorular, işte jüri sana senin yaptığın çalışmanın ne olduğu, işte sen tarihçi misin, sosyolog musun sorusu gibi daha bel altı vurulabilecek bir yerlerden geliyorsa, kültürel çalışmalar bence bu ikiliyi giderebilecek bir anahtar gibi duruyor. Bir dakikam kaldı. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.